Türkiye'de Erdoğan'ın Gülen cemaatiyle birlikte açtığı bir yol var biliyorsun. Açılan bir yolu var biliyorsun. Bu süreçte her ne kadar Gülen cemaati ön planda yer alsa da AKP ile birlikte alttan alta diğer tarikat cemaat oluşumları da bu iktidardan alacaklarını aldılar. Ama ikisi çok öne çıktı. Bir tanesi İstanbul'un göbeğinden Taşra'ya açılan İsmail Ağa cemaati. Fatih Çarşamba'dan Anadolu'nun her tarafına açılan, tekkelerden TOKİ'lere sıçrayan, işte Beykoz'dan Gebze'ye, Şile'den Gebze'ye kadar, bir ucu Tekirdağ'da, işte öbür ucu Kocaeli'de olan muazzam bir cemaat. Anadolu'da biliyorsun Erzincan'a şeye kadar, Erzurum'a kadar uzanan bir ağı oluşturan. Öteki de İsmail Ağa'nın aksine doğudan batıya açılan ve işte Menzil'den, Kahta'dan İstanbul'a, oradan işte uluslararası alanda muazzam bir zenginleşmeyi medya sektöründe de yer alarak, işte kendince turizm sektöründe de yer alarak, kendisine bağlı olanlara yönelik ve elbette sağlık sektöründe de yer alarak Seyda'nın o şifacılığının bir ne diyelim modernize olmuş bir formu olarak MC International Hospital'la 2012'de Tayyip Erdoğan'ın kurdelesini kestiği, yanında cemaatin en önemli bürokratik isimlerinden olan Recep Akdağ'ın yer aldığı o törende açılışını yaptıkları MC Hospital ki işte bugün şimdiki şeyhin vefat ettiği hastane de orası biliyorsun. Böyle bir ağın karşımıza Erdoğan döneminde ortaya çıktığını söylemek mümkün. Diğer oluşumlar da tabii ki yani az ya da çok Tayyip Erdoğan'ın bu işte 20 yıllık iktidarında kendilerine yer buldular. Ama Türkiye'de en çok öne çıkan bugün de işte Gülen cemaatinden sonraki süreçte bürokraside olsun, iş dünyasında olsun, gerek sermaye olarak gerek işte bakanlıklar nezdinde en etkili olan ve birbiriyle de aslında rekabet içinde olduğu söylenebilecek iki tarikat oluşumu söz konusu. Menzil ama 93 yılında 1993'te vefat ettiğinde ilk şeyhleri yani Seyda vefat ettiğinde aslında ikiye bölündü. Bu bugün vefat eden şeyhin Menzil'de sürdüren abisinden sonra bu tarikatın faaliyetlerini. Abdülbaki Erol Semerkant grubu olarak biliniyor ve işte o Semerkant TV falan hepsi MC Hospital'da onların kontrolünde. Bir de önce amcasına bağlanan ama sonra ne olduysa ondan ayrılıp Eskişehir Sivrihisar'da faaliyet sürdüren Seyda'nın, yani o ilk şeyhin oğlu Fevzettin Erol var. O da Buhara grubu olarak biliniyor ama çok daha tabii etkisiz, çok daha zayıf bir kol oldu.